Canberk kalk. Oğlum kalksana.
Baba rüyama mı giriyorsun şu an yoksa gerçek misin?
Ya uykusunda bile espri yapıyor. Kalk diyorum kalk, konuşacağım seninle.
Ölüyüm ben şu an, ölüyüm. Öldüm öldüm.
Oğlum kalk diyorum ya, konuşacağım diyorum seninle, kalk.
Ya baba koca gün çobanlık yaptım zaten. Çok yorgunum ya. Şu an tuvaletim gelse gidecek halim yok. Lütfen.
Ya kalk diyorsam kalkacaksın.
Ay Seyfo ya ne diyorsun ya? Kalk kalk kalk.
Ben bir şey demiyorum kız. Yandan geliyor.
Dikme beni ayakta. Hadi kalk. Kalk diyorum.
Ne bağırıp duruyor bu ya?
Üf! Ama bir uyutmadınız ya. Üf.
Kalk, kalk, kalk. Ne var kalk? Başka laf bilmiyor musun sen? Bana bak hele. Böyle gürültü yapacaksan biz seninle yaşayamayız bu katta ha. Ben en iyisi gideyim babama söyleyeyim de seni hiç buraya almasın, geri göndersin.
Ha, sen de biz buraya gelmeyelim diye fırsat kolluyorsun zaten.
Ya ne oluyor? Ne bu gürültü?
Ya aynısını ben şimdi buna söylüyordum babacığım ya. Çok gürültücü. İhbar yapsam kabahatler kanununa göre 843 lira ceza keserler buna. Velveleci.
Mustafa Ali ne oluyor oğlum?
Yok bir şey baba, Canberk'le bir şey konuşacaktım. Uyumuş, uyanmıyor, uyandırmaya çalışıyordum.
Onu uyandıracağım derken hepimizi uyandırdın. Oğlan çalışmaya başladı ya, tabii uyur. Top atsan uyanmaz ya. Ama anlasın, çalışan adamın halinden anlasın.
Gidin yatın ya. Gündüzler çuvala mı girdi? Sabah konuşursunuz.
Pardon baba.
Ah, pardon mu? <laughs> Ay, iyice Bob stil olmuş bu ya. Babama pardon diyor. Sorry de deseydim bari.
Seyfettin senin sesin daha fazla çıkıyor.
Pardon bak. Ama ne pardonu ya. Hep bu Bob stil yüzünden huy kaptım.
Ya git yat, yat.
Allah rahatlık versin baba, kusura bakma. Adama da pardon dedik ya. Aa, paşalar, siz ne yapıyorsunuz oğlum burada ya? Siz niye odada değilsiniz? Canberk tek yatıyor. Baba hele. Sizi odadan dışarı mı attı bu?
Yo, geziyorduk biz.
Canberk odada mı ya?
He. Kış uykusuna yatmış. Şişt. Siz niye geziniyordunuz bakayım?
Hiç ya, öyle dolanıyorduk biz. Sonra baktık amcam Meryem'in evinden çıkıyor.
Mustafa Ali. Şimdi
Az önce.
Meryem'in yanında ne işi varmış bunun?
Vallahi bilmiyorum ki. Ben de sana sorayım dedim. Şimdi acaba eski gıllık işi falan diye mi?
Vallahi onu ben de bilmiyorum. Hatta bunu hiç kimsenin bilmemesi lazım. Hele Nurcan'ın. Biliyorsunuz değil mi çocuklar? Nurcan bunu duyarsa hiç iyi olmaz.